Evet. Güzel memleketimin güzel insanları. Şimdi de her zaman yemekten içecekten bahsettik. İşte videolar çektik. Bilmem bir şeyler yaptık. Şimdi ise hayvanlarımızın genel temizliğine geldi. Yaklaşık içine girdiğimiz zaman gözler dahil 20 orada var. Yani 70 köpek. Ön tarafta 70 köpeğim var damızlık olarak. Bu 70 köpeğin yaklaşık temizliği komplesi 3 saatle 3,5 saat arası sürüyor. İnsanlar diyor ki işte ya abi bu kadar köpeğin içerisinden, bu kadar yavrunun içerisinden bir tane bedava versen ne olur diyor ya. Arkadaşlar sizden rica ediyorum, yani emin olun bedava verecek hiç pozisyonum yok. Bak şimdi benim durumumu görüyorsunuz. Bu canlı bir örnek size. Bende yalan olmaz, dolan olmaz. Neyse odur. Benim ticaretim şeffaftır. Ha şunu söyleyeceğim, şeffaflık derken şeyden bahsedeceğim. Şimdi geçen videolarımda da bahsettim. Bu işi yapanlar çok yaygınlaştı. Arkadaşlar dikkat edin, paranız yazık günah, paranızı boşa vermeyin. Yani şöyle söyleyeyim, izahı şu. Yaygınlaştığı kadar da bu işin sahtekarı çoğaldı. Malum parayı gönderiyorsunuz. İşte size yavru gönderecek oluyorlar. Gelen yavruyla gönderdikleri yavrunun size resim atıyorlar. Hiç uzaktan yakından alakası yok. Buna çok dikkat edin arkadaş. Genelde şunu diyorum müşteriye. Eğer ki vaktiniz zamanınız var ise buyurun gelin bizim Sivas yöresinden özellikle birebir canlı görüp alın arkadaşlar. Para göndermeyin. Para gönderdiğiniz zaman paranız boşa gider, yazık. Paran boşa gider, emeklerin, kırılan şevkin hep boşa gider. Onun için herkese diyorum abi, her zaman herkes yani birebir canlı görüp alsın. WhatsApp'tan görüntüler alsın. Arkadaş bir de yeri yurdu belli olan insanları tercih edin. Yani ikinci bir telefona muhatap bulabilirsiniz arkadaşlar. Yazık günah. Kimse parayı sokaktan süpürmüyor. Bak herkes zor şartlarda kazanıyor bu parayı. Emin olun gerçekten zor şartlarda kazanılıyor para. Sadece bana mahsus değil, hepimiz öyleyiz. Her şey ateş pahası olmuş. Onun için dikkat edin, dolandırılmayın. Sevgili dostlarım, kıymetli kardeşlerim.
Bak şimdi ben Allah'a şükür yaklaşık yine bahsediyorum, 40 yıla yakındır bu işi yaparım. Kimse diyemez ki dolandırıcılık yaptı, işte paramı aldı vermedi, yavruyu göndermedi diyemez abi. Ben arayan müşteriye her zaman diyorum ki buyur gel, vaktin zamanın varsa birebir canlı görüp al. Yok eğer vaktin zamanın yok ise WhatsApp'tan görüntüler ara diyorum müşteriye. Bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar. Tekrar tekrar tekrarlıyorum ki geçen gün İzmir'den bir arkadaş ben aradı. Ha ben şunu söyleyeyim. Videolarda fiyat söylemiyorum. Fakat benim fiyatlar uygun değil. Yani uygun fiyata yok bende. Şimdi uygun diye alıyorsunuz. Uygun diye alıyorsunuz. 3-5 gün sonra paranız boşa gidiyor. Gelen yavru ya ölüyor ya da dediğiniz yavru dediğiniz şekilde çıkmıyor yavru. Velhasıl kelam bütün emekler zayi olup dökülüp gidiyor. Sizden istirhamım, ricam, herkes canlı görsün, gelemiyor ise WhatsApp'tan arasın, karşı tarafa desin ki arkadaşım ben canlı görüp alacağım desin. Arayın WhatsApp'tan, canlı birebir görün. O zaman en azından ne alacağınızı görürsünüz. Resim falan kesinlikle istemeyin. Bak söylüyorum. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Ben kimsenin de ismini vermiyorum abi. Kesinlikle resim falan istemeyin. Video, video, özellikle video ve de canlı görüntü. İşte arkadaşlar benim halim durumum bu. Ha, Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Şikayetçi miyim? Değilim. Ben bu işten emin olun, bu pis, söyleme sahip bu pisliği temizlerken zevk alarak yapıyorum bunu. Yani emin olun hoşuma gidiyor ya. Yoruldum ama şükür emeğimin karşılığını alıyorum. Muhanete muhtaç olmuyoruz. Ben doğallığı severim. Kimse de beni yanlış anlamasın. Yani herkes bir rızık için uğraşıyor. Kimsenin kazancında kimsenin hakkı yok. Sadece diyeceğim odur ki kıymetli kardeşlerim, herkes dikkatli olsun. Parasını boşa vermesin. Yeri yurdu belli olan insanlardan alışveriş yapsınlar. Merdiven altı olaydı. Merdiven altı yapandan kesinlikle uzak dursunlar. Kesinlikle. Ondan sonra alan müşteri veya alacak müşteri bana hak verecek. Diyecek ki bu kardeşim sağ olsun bizi uyardı diyecekler ve şunu da söyleyeyim. Facebook ortamında, işte Twitter'da, işte ne bileyim Instagram'da, bir de TikTok'ta genelde benim yavrularımı yayınlıyorlar genelde. Kesinlikle de onlara itibar etmeyin. Yani o yavrular bana aittir.
Dikkat edin, güzel araştırın arkadaşlar. Araştırmadan kimseden çekirdek almayın. Sizden ricam bu. Ha, diyeceğim odur ki siz kendinize iyi bakın. Cenab-ı Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hoşça kalın. Kapatabilirim.